Bir puan değerinde haftanın üçüncü eleme oyunu. İlk karşılaşma Filiz Bulut'a karşı. Hazır. Başla. Evet, ilk aşamadalar, tek elleriyle kuleleri yapacaklar. Takımlarını temsil eden rengi en sona koyacaklar.
Aferin kızım, bitir kızlar. Aferin kızım.
İyisin.
Aman sakin koy.
Filiz düşürdü.
Çok sakin.
Bulut ikinci aşamada, Filiz de geldi. Atışlar başlıyor. İki başarılı atış arıyoruz.
Hadi kızım, çok iyi atacaksın şimdi.
Atamıyor.
Bakalım bu karşılaşmanın sonunda avantaj hangi takımda olacak?
Atamıyor, heyecan yaptı. Atamıyor, atamadı.
Olacak kızım.
Filiz mi Bulut mu?
Harikasın. Evet işte böyle.
Avantaj Bulut'ta, bir başarılı atışı var. Filiz de geldi. Atan kazanacak. Tek atış.
Atamadı. Atamıyor.
Filiz mi Bulut mu? Tek atış.
Hadi Bulut atamıyor. Atamadı, vurdu.
Filiz kazandı. Haftanın üçüncü eleme oyununa kızlar takımı avantajlı başladı. Kızlar takımı bir oldu, erkekler takımı sıfır.
Aferin sana.
Sıradaki karşılaşma Berna Keklikler Erdi'ye karşı. Hazır. Başla. Evet, karşılaşma başladı. Şu anda başa baş gidiyorlar. Erdi düşürdü. Biraz zaman kaybı var.
Sol sakin bırak.
Berna ikinci aşamada. İki başarılı atış gerekiyor.
Önce dursun top Berna.
Erdi de geldi. Henüz başarılı atış yok. Atışlar devam ediyor. Erdi'nin kenardan döndü.
Hadi be.
Berna'nın da kenardan döndü.
Şimdi olacak Berna aynı şekilde.
Topu düzeneğin üzerinde tutmak da ayrı bir başarı. O da zor.
Hadi kızım daha sakin at.
Daha uzak.
Erdi biraz daha biraz daha hızlı dibinden gir, dibinden.
Erdi'nin bir başarılı atışı oldu. Avantaj Erdi'de. Erdi'nin tek atışa ihtiyacı kaldı. Berna'nın iki. Berna'nın da başarılı bir atışı var.
Aynısı kızım şimdi olacak.
Tek atış. Atan kazanacak. Berna Erdi mi? Atan kazanacak.
Kuleye dikkat.
Erdi'nin olmadı. Berna'nın topu düştü. Tek atış. Kim atarsa o kazanacak.
Olacak şimdi olacak.
Erdi kazandı.
Funapia! Site Funapia! Otur.
Durum berabere. Her iki takımın da bir puanı var.
Site Funapia! Site Funapia!
Tebrikler Erdi.
Son karşılaşmadan sonra kızlar takımının avantajı ortadan kalktı. Her iki takımın da bir puanı var. Sıradaki karşılaşma Serenay Ramazan'a karşı. Hazır. Başla. Evet, karşılaşma başladı. Önce kuleyi diziyorlar.
Az daha hızlı, daha hızlı kardeşim. Çok öndesin. Biraz daha hızlı. Evet.
Ramazan bir saniye kadar önde.
Haydi. Sakin, düşürme.
Serenay öne geçti.
Tamam, evet.
Serenay bitirdi.
Evet. Yok onda yok.
Ramazan da geldi. Atışlar başladı. İki başarılı atış.
Yok.
Ramazan'ın kenardan döndü diyecektim ama içeri girdi. Ramazan'ın bir başarılı atışı var. Avantaj Ramazan'da.
Serenay tutamıyor topu. Serenay tutamadı topu.
Ramazan'ın tek atışa ihtiyacı kaldı.
Zaten yapamıyor ya. Yapmayalım bari abi.
Serenay'ın iki.
Yapamıyor. Bravo Ramo.
Ramazan kazandı. Avantaj bu kez erkekler takımına geçti. Erkekler takımı iki oldu, kızlar takımı bir. Sıradaki karşılaşma Berna Kes Fatih'e karşı. Hazır. Başla. Evet, her ikisi de ilk aşamada şu anda.
Evet, yamuk onu, yamuk onu. Devam. Devam abi. Haydi.
Aralarında çok fark yok.
Sakin. Evet.
Düz.
Koy onu. Bitirdin. Evet, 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 evet.
Aynı anda bitirdiler ve atışlar başlıyor. İki başarılı atış.
Kameraya attı.
Önce kim başarırsa takımına bir puan kazandıracak. Fatih bir de bir yaptı. Avantaj Fatih'te.
Hadi çok iyi senin atışların. Hadi kızım.
Fatih ikide iki yaptı. Fatih kazandı. Erkekler takımı üç oldu. Kızlar takımı bir. Fatih kazandı.
Serenay, ağlamasın artık dediler senden için.
Beni seviyorlar mıymış bari onu söyle.
Yani çok da iyi değildi ama yani hani ilk haftalara nazaran ki o sempatikliği artık diyor hani e, ağlamasın diyor. Çünkü bunu artık halk.
Ay sevmezse sevmesinler yok. Bıktım yeminle ya.
Değil mi öyle? E, gaza getiriyorlar demesene şöyle.
Serenay, bizim arabadan iyi geliyor sana.
İyi geliyor da nerede geliyor? Hani artık gelmiyor hiçbir şey. Çok canım sıkkın.
Serenay bana bir aydır haber gelmiyor ya. Bir aydır selam gelmiyor. Sen sıkıntı yok kardeşim, rahat ol, doğal ol, doğal.
Fatih abi bir birinci oldum, başka da gelmiyor ya. Ay vallahi delireceğim ya. Canım Ankara'm ya. Uyuyor mudur, ne yapıyordur ya?
Ya birinci olmuşsun, daha ne istiyorsun Serenay?
Allah Allah. Birinci olmuşsun kaç defa ya.
Yazmışsın Ranzan'ın, Ranzan'a da Serenay'ın ışıltılı dünyası yazmışsın daha ne? <laughs> Serenay'ın ışıltılı dünyası.
Avantaj erkekler takımında, durum üç bir. Sıradaki karşılaşma Gizem Zeyd'e karşı. Hazır, başla. Evet, karşılaşma başladı. Önce kuleyi dizecekler. Akabinde atışlar başlayacak.
Zeyt çok iyisin. Tamam. Bak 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 bak. Sallan.
Gizem bitirdi. Zeyd de şimdi bitirdi.
Hadi Zeyt.
Ve atışlar başladı. İki başarılı atış arıyoruz.
Bak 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 nasıl
Zeyd yaklaştı, olmadı. Bu kez Gizem yaklaştı, olmadı. Henüz başarılı atış yok.
Allah Allah.
Gizem mi Zeyd mi?
Ah be.
Zeyd'in kenardan döndü.
Hadi Zeyd çok iyi.
Olmadı. Zeyd'in tekrar kenardan döndü. Gizem de yaklaştı. Henüz başarılı atış yok.
Gizem yatırıyor. Çok iyi.
Zeyd'in bir başarılı atışı var. Avantaj Zeyd'de.
Çok iyi Zeyd. Ah hadi çok iyi.
Zeyd'in tek atışa ihtiyacı kaldı. Gizem de attı. Tek bir atış, atan kazanacak. Önce atan kazanacak. Gizem mi Zeyd mi?
Ay.
Gizem kazandı. Erkekler takımı üç, kızlar takımı iki oldu.
Ah be. Hadi Zeyd çok iyi.
Gizem kazandı. Aradaki fark bir sayı. Erkekler takımı avantajlı durumda, durum üç iki. Sıradaki karşılaşma Filiz Ramazan'a karşı. Hazır. Başla. Evet, karşılaşmada şu anda ilk aşamayı izliyoruz.
Düşürdü, evet.
Filiz düşürdü. Biraz zaman kaybı var. Avantaj şu anda Ramazan'da. Ramazan kuleyi tamamladı. Atışlara başlıyor. Bakalım avantajı kullanabilecek mi? İki başarılı atış. Ramazan kullanamadı. Filiz de geldi. Filiz mi Ramazan mı? İki başarılı atış arıyoruz. Ramazan yaklaştı, olmadı. Her iki Yaklaşıyor ama henüz başarı yok. Ramazan'ınki kenardan döndü. Avantaj Filiz'de. Bir başarılı atışı var. Filiz'in tek atışı ihtiyacı kaldı. Ramazan'ın iki. Avantaj hala Filiz'de. Ramazan da geldi. Ramazan'ın da bir başarılı atışı oldu. Atan kazanacak. Tek atış. Filiz mi Ramazan mı? Tek atış. Her iki tribünde bu karşılaşmanın sonunu çok merak ediyor. Kim kazanacak? Filiz mi Ramazan mı? Bir atış.
Topu vurayım oraya sinirlendim ayın ya. Niye girmiyor bu?
İkisi de atamıyor. Tek bir başarılı atış. Filiz mi Ramazan mı? Ramazan kazandı.
Allah kahretsin.
Vay eldim ya. Eldim ya.
Kahretsin.
Eldim.
Erkekler takımı dört oldu.
Ulan girmeyeceğim.
Kızlar takımı iki.
Abartmayın, abartmayın ya, bayılmayın ya.
Abartma ya.
Abartmak yok, girmeyeceğim. Mevsim geçti. Kışın başladım, yaz oldu ya.
Ay ne laflar ne laflar.
Vay.
Atsaydın o zaman. O zaman Survivor'da ne yapacaksın?
Bir dakika, sevincime de karışacaksan sevinmeyeyim mi?
Hayır, Survivor'da ne yapacaksın? O zaman.
Bir dakika, sevincime de mi karışıyorsun?
Evet, karışıyorum.
Ne oldu sayı aldım?
Ya kötü bir şey yapmadı, attı kendini yere, yoruldu ya. Bir şey yok kızlar,
Ne oldu sayı aldım?
İyi, tebrikler.
çocuklar ya.
Ha böyle, ha böyle saçma sapan şeylerle uğraşmayın ya.
E bence de sen uğraşma ya.
Ayıptı, gerçekten ayıptı ya.
Ayıp, gerçekten ayıp.
Ciddi gelirim, bacaklarım yoruldu ya.
Survivor almayalım seni o zaman, yorulduysan burada.
Ne oldu, bir şey, saygısızlık mı ettim sana Filiz?
Yo, bir şey yapmadın.
Bir saygısızlığımı gördüysen söyle.
Hayır. Saygısızlık ettin demiyorum ki zaten.
A tamam, benim o ettim sana bir şey etmedim şu.
Ben bana bir şey dedin demiyorum ki zaten.
Ama bir şey söylüyorsunuz, yakışmayız ya. Ben size bir şey dedim mi? Sen atsaydım tebrik ederdim seni.
E ben tebrik ediyorum zaten, görünen köy kılavuz istemiyor.
E tamam oraya şey ettik diye niye şey diyorsunuz?
Ecem'in kendisi ve takımı için kazanması şart. Eğer Erdi kazanırsa bu son karşılaşma olacak ve oyunun galibi erkekler takımı olacak. Ecem Erdi'ye karşı. Hazır, başla. Evet, kritik bir karşılaşma izliyoruz. İlk aşamadalar. Neredeyse başa baş gidiyorlar. Ecem biraz daha önde. Ve Ecem ikinci aşamada. İki başarılı atış arıyoruz. Erdi de geldi. Ecem avantajını kullanamadı. Erdi bir de bir yaptı. Avantaj Erdi'de. Erdi'nin bir başarılı atışı var.
Ecem'in iki atışa ihtiyacı var, Erdi'nin tek. Çok kritik bir karşılaşma. Ve avantaj Erdi'de. Erdi kazandı.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Nasıl atamıyorum ya?
Bad boys, bad boys.
Üç gündür finalde sıfır yani sıfır.
Oturun. Oturun.
Haftanın üçüncü eleme oyununun galibi beş ikilik skorla erkekler takımı oldu. Erdi kazandı.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Üç gündür finalde sıfır yani sıfırım.
Oturun. Oturun.
Evet arkadaşlar, haftanın üçüncü eleme oyununun galibi beş ikilik skorla erkekler takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Evet, bu bağlamda arkadaşlar artık haftalık puan tablosunda sizin üç puanınız oldu. Kızlar takımının henüz yok. Her an dengeler değişebilir tabii. Daha önümüzde iki oyun daha var ki bir tanesi iki puan değerinde haftanın son oyunu. Dengeler değişebilir ama şu anda avantaj erkekler takımında verdi. Bu arada takımına iki sayı kazandırdın Ramazan'la beraber. İkişer sayı getirdiniz. Yarın sabah araba turuna sizler çıkacaksınız. Ve gelelim kızlar takımına. Ecem, niye olmadı sence?
Valla bencesini bilemiyorum artık. Üç gündür final sayısına ben çıkıyorum yani erkekler için avantajlı olan final sayısına.
Evet.
Olmuyor. Nedenini bilmiyorum. Böyle yeteneklerimin fıt diye çekildiğini düşünüyorum artık. Çünkü yaptığım oyunlar olmuyor. Üzgünüm, bilmiyorum yani sevenlerimden de bu kadar güzel destekler gelirken Survivor'a gidecek bu son hafta. Ağlamayacağım.
Haydi Ecem.
Üzgünüm.
Ecem.
Allah Allah.
Bunlar olacak Ecem, hadi.
Biz üç, kaç haftadır kaybediyoruz. Yapmayın arkadaşlar ya. Biz kaç haftadır kaybediyoruz ya.
Ben kendi oyunumla ilgili üzgünüm. Erkekleri tebrik ediyorum bu arada.
Peki. Çok teşekkürler kızlar takımına da, erkekler takımına da. Oyun alanından bu kadar arkadaşlar. Tekrar gözaltı evine döneceksiniz. Ama yarın tekrar haftanın dördüncü eleme oyununda beraberiz. Görüşürüz.
Biz insanların gözünün içine bakarak merhamet duası etmeyiz. İçimizden gönülden ederiz duamızı. Bunlar bana gider de yapamaz da yani. Anca arkadan dedikodu yapar bunlar yastık altında, yorgan altında. Mertlikten bir haber alan adamlar benim as rakibim olamaz. Ancak hasmım olur.
Kızlar evinin üzerinde kara bulutlar dolaşmaya devam ediyor. Kızlar haftanın üçüncü oyununu da kaybederek dönüyorlar gözaltı evine.
Sen bugün çok iyiydin.
Hayır, ben bu üç gündür çok kötüyüm.
Ya aşkım nazar olabilir mi ne bileyim, hep bunu söylüyorum ama nasıl avutacağımı şaşırıyorum. Senin el becerinde, yetenekte dedin ya yeteneklerim. Yeteneğinde bir sıkıntı yok. Yetenekli olduğun çok belli. Bu da nazar boncuğun olsun. Bu aralar çok güzel yorumlar geliyor, hediyeler geliyor. Yapma böyle.
Yasemin Berna Kes'le oyun kritiği yaparken Filiz konuşmaları üzerine alınıyor.
Best of'ta niye girmedin sen?
E, iyi olanlar vardı o yüzden.
Ah Berna ah. Bir şey demiyorum.
Ee, bir şey ben de demek istemiyorum.
Ne? Ne?
Ben de bir şey demek istemiyorum.
E de yani bir şey alakası yok abi.
Ne yapayım? Ne diyeyim?
Sonuç olarak takım şeyi bu.
Takım şeyi de...
Çok iyi olduğuna inandığın zaman söyle.
E tamam ama sonuçta oyunun...
Çünkü ben bir tek hatırlıyorum seni yani. Sonra döndüm.
E, tamam ben ikide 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 iki yapmıştım.
Baktım oynamadı mı Berna? Hayır Gizem veya Ecem de yani.
Geçen hafta tam işte ikide iki yapmıştım.
Ama şu iyiydi çünkü çok net hatırlıyorum.
E tamam, ben de bugün kendimi iyi hissettiğim için oynamak istedim.
Ben sana bir şey demiyorum Filiz. Niye her şeyi üstüne alıyorsun abi?
Hayır, her şeyi değil de şimdi mesela...
O anda sadece kim, her kim oynuyorsa o anda daha ön plana çıkıp söylemesi gerekiyor. Çünkü en iyi o bu oyunda.
Gizem ve Yasemin Filiz'in oyun performansını eleştirmişti. Bu konuşmalar mı gitti acaba Filiz'in kulağına?
Filiz'in bu oyunda bile son geçtiğimiz iki üç oyundur bu oyunda bile sayı almadı hiç, anladın mı? En iyi olduğu oyun. Filiz'in son dönemlerdeki performansı gerçekten çok kötü. Bu bir iki haftalık bir süreç olsaydı belki göz ardı edilebilirdi. Ama en az bir buçuk aydan beri süre gelen bir şey ve bir türlü toparlanamadı. Artık zaten son düzlüğe girdik. Bu saatten sonra da toparlayabileceğini sanmıyorum.
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you?
Tahtadaysa ilginç bir olay yaşanıyor. Her fırsatta Ecem'i eleştiren Erdi bu kez moral vermeye çalışıyor ona.
Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had bad traits, you go to school and learn the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? If you get hot, then you must get cool. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Demin tabi. Demin.
You chuck it on that one,
Gözaltı evinde son günlerin konusu Ege'nin elenmesi ve Erdi'nin dokunulmazlık oyunundaki düşüşü.
Erdi zorlanmaya başladı. Erdi topu düşürdü.
Aa, bilerek yapıyor ya! Bilerek yapıyor ya!
Fatih, Ramazan ve Bulut Erdi'nin kasıtlı olarak Fatih'in önüne düştüğünü iddia etmişlerdi. Filiz bile onlarla aynı fikirdeydi.
Sen neden birinci olamadın? Söyleyeyim mi sana? Dokunulmazlıkta yaptığın hareketinden dolayı.
Ya birincilik kardeşim yanımda kalsaydı ben birinci olmasaydım.
Tamam bir ya o... Allahu Ekber. Biliyorum umrunda değildi kardeşin, keşke yanında kalsaydı da. Hata yaptın.
Ya bir daha yaparım. Bunlara hayatı pimpon toplarına kalmış bunlar.
Saçmalama. Hayır, öyle öyle konuşulmaz.
Erdi ise her seferinde Fatih'e dokunmadığını söyleyerek savundu kendisini.
Ben yemin ediyorum ki Fatih Bey'e dokunmadım. Futbol oynayanlar bilirler. Temassız penaltı olmaz. Darbesiz faul olmaz. Ben kesinlikle Fatih Bey'e dokunmadım. Evet, dikkat oyunu dikkatini dağıttım. Yani yapacak bir şey yok. E, ondan bir gün önce yürüyerek oyun oynamasaydı o zaman.
Oğlum ya top, bir sürü top var abi. Ben niye bu kadar yavaş oynuyor?
Biz insanların gözünün içine bakarak merhamet duası etmeyiz. İçimizden gönülden ederiz duamızı. Sıkıntı yok.
Erdi'nin fanları bile diyor yani Erdi'nin fanları bile diyor Ege Erdi'nin yanında olmasından hasep Erdi'yi bile düşürmüş olabilir diyor.
Bunlar bana gider de yapamaz zaten. Anca arkadan dedikodu yapar bunlar yastık altında, yorgan altında. Mertlikten bir haber alan adamlar benim as rakibim olamaz. Ancak hasmım olur.
Kızlar evinde akşam gidilecek olan eğlencenin tatlı telaşı var. Berna Keklikler dışında bütün kızlar geceye hazırlanıyor. Kızlar en güzel elbiselerini giyiyor, erkeklerse en şık kıyafetlerini. üç ay aradan sonra ev dışında ilk kez eğlenceye gidiyor yarışmacılar.
Cevap vermiyorum ya.
Bir dakika gelir misin?
E biraz sonra görüşeceğiz zaten, orada söylersin.
Hayır, önemli, önemli gel.
Ne önemli?
Gel.
Gelmiyorum.
Bir dakika, önemli gel.
Gelmiyorum.
Yapma.
Gelmiyorum. O lafları demeden önce düşünecektin Erdi Bey, hadi.
Mum ışığında yemekler yeniyor, yarışmanın stresinden biraz olsun uzaklaşılıyor.
Baş başa olmayı tercih eden Berna Keklikler ve Zeyd bu özel anı ilk buluşma olarak değerlendiriyorlar. Yarışmacılar yemekten büyük bir moralle gözaltı evine dönerken Serenay ve Berna Keklikler hemen kızlar hakkında konuşmaya başlıyorlar.
Ecem Yasemin için yüzüme tükürse daha iyiydi dedi ama şimdi onunla dost gibi. Esas bu değil mi Ecem? Ecem bu değil mi o zaman? O zaman ben Ecem'in bizim duruşumuzu sorgulayan Ecem kendi duruşuna hiç baktı mı acaba?
Evdeki kızlar sürekli Berna Kekliklerle benim yakınlaşmamı e, tuhaf buluyor. O kadar kavgadan sonra nasıl yakınlaştığımızı sorguluyorlar. Öncelikle Ecem kendini bir sorgulaması gerekiyor. Ecem Yasemin için e, yüzüme tükürseydi daha iyiydi demesine rağmen, onunla bir daha aynı sofraya oturmayacağım demesine rağmen aynı sofraya da oturuyor, onun yemeklerini de yiyor, şakalaşıyor, gülüşüyor, eğleniyor. O zaman önce o bir kendine ve yaptığına ve duruşuna baksın, ondan sonra Berna Keklikler ve benim aramdaki ilişkiye laf etsin.
Yasemin de bunları yaparken kendi duruşunu, kendi çizgisini unuttu mu?
Bana dedi işte.
Onun için masaya oturmadı, neler dedi?
Bana dedi işte sizin arkadaşlığınızı sorguluyorum. Dostluk değil bu demesiydi. Dostluğumuzu işte o gün o masada oturduğunda dedim senin hani dostluğumuzu sorgulayacak ne oldu? Hani tamam hatalar oldu, kavgalar oldu.
Hı hı.
O an sinirden işte yok ben bitti dedim. Yok Serenay işim olmaz dedi o zaman. O da kendi fikrince bir şeyler söyledi.
Birbirimize yanlışlar yaptıysak da Berna yalnız kalmak, dünyada Allah'a, yalnızlık Allah'a mahsustur denir ya. O kadar canım yandı ki benim.
Benim daha çok yandı. <laughs>
Senin de çok yandı biliyorum. İkimizin canı yandı. Onların canı yanmadı. Onlar Gizem Yasemin'le, Ecem işte Filiz ve Berna Kesin. Hepsi zaten birlikte. Nanay gülün nanay. Onlar anca dans etsin. Serena ile Berna bir köşede otursun, mazlum mazlum onları izlesin.
Biz birbirimize söz verdik, bunun üzerine yemin ettik. Ne olursa olsun biz sonuna kadar gideceğiz, birbirimizi destekleyeceğiz. Benim tarafımdan da bu hala mevcut. Ben onunla oturup konuşuyorsam ya da biraz dertleşiyorsam bu illa dostluğumuz tekrar şenlendi işte tekrar bir araya geldik. Serena işte Berna, Keklikler yine bir arada diye bir şey yok. Biz sadece şu an yalnızlığımızı paylaşıyoruz. Birbirimize destek çıkıyoruz. Onların bize yaşattığının aynısını onlara yaşatmak istiyoruz.
Berna Keklikler ve Serenay bu konuşmanın da dışarıdan eleştiri alacağının farkındalar.
Hayır, şimdi mesela insanlar şey de diyebilir, bunlar yine konuşuyor, bunlar niye böyle şey diyorlar ya bize büyük laflar, loklamalar, lok, yani lokmalar konuşmasaydınız etmeseydiniz falan diyorlar ya mesela. Sinirim bozuluyor ben öyle bir şey duyunca.
Berna bak benim de sinirim bozuluyor. Şimdi onlara da hak veriyorum, tamam mı? Çünkü onlar bizim çok şiddetli kavga ettiğimizi görüyorlar. Ertesi gün
Tamam da şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Evet kavga edebiliriz. Bunda hani bir sıkıntı yok. Benim üzüldüğüm nokta bizim e, Böyle konularda yanlış anlaşılmalar olması. Anlatabildim mi? Yanlış anlaşılma, yanlış aktarma, yanlış anlama. Ne bileyim mesela benim hakkımda Berna bu aralar çok atarlı giderli diyorlar. Ben de diyorum ki içimden ya hiç mi sorgulamıyorsunuz? Neden bu kız üç ay sonunda bu kadar atarlı giderli oldu ki? Atarlı giderli değilim ki.
Bak ne oluyor biliyor musun? Ben mesela bir tane masada bir laf ediyorum. Atıyorum senle ilgili ya da atıyorum bilmem. Hani
Aynısı bana da yapılıyor.
ama dedikodu dedikodu. Sena biz bu işlere girmiyoruz, fırt kaçıyorlar. Sonra benim ağzımdan esprisine ay hadi dedikodu yapalım diye geçiyor, tamam mı? Ama bu illa birini çekiştim. Hani böyle espri vardır ya. Ya da ha ha dedikodu yaptık diye böyle gülüşü falan filan. Serenay söylediğin lafa bak. Serenay dedikodu denir mi dedikodu. Ya ben anlamadım bu dedikodu. Dedikodu deyince herkes topukluyor, kaçıyor. Bu nasıl bir şey ya? Burada herkes dedikodu yapıyor. Seni, seninle benim aramdaki ilişki konuşmaları bile dedikodudur yaptıkları.
Ecem mutfağa gelince hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor Serenay ve Berna Keklikler.
Vallahi kimseyi dışladığımız falan da yok.
Bir şey diyeceğim, herkes masada, bunun açıklamasına da gerek yok da yani herkes kendi yerini istediği şekilde buldu yani.
Ben orada...
Anladın mı?
Aynen öyle.
Kimsenin bir yeri de yoktu. Ben o koltuğa da oturdum, koltuk tepesine de oturdum. Oraya da gittim, buraya da gittim. İsteyen gelir.
Evdeki diğer kızların Berna Keklikler ve beni dışladıklarını zaman zaman hissediyordum. Ancak geceki eğlenceden sonra bunu çok net bir şekilde anladım. Kafama bazı şeyler dank etti.
El ayak çekilince muhabbeti iyice ilerletiyor Serenay ve Berna Keklikler.
Seyit bana bugün defalarca seni seviyorum dedi.
Siz zaten çok sarıldınız, ben gördüm.
Ha?
Sarılırken gördüm. Çok.
Evet, o geldi, çok sarıldı bana.
Elini tuttu full.
Elimi tuttu.
Bir soracağım, doğruyu söyle. Elini tuttuğunda bir şey hissettin mi?
Ne gibi?
Ya böyle ya içine böyle bir sıcaklık bastı mı?
Deli misin? Heyecandan geberiyordun. Dizlerim titriyordu. Hiç ben düşünmedim böyle de.
Ya ben aşka da inanmam.
Aşka inanmıyorsun. Ben de inanmazdım.
Olana kadar. Hı.
Duygularım gittikçe sana yoğunlaşıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl emin olacağım bundan?
Emin değilsin değil mi?
Eminim.
Çok derin. Çok yoğun. Hayır, bir de onun da evvel yapmadığı şeyler var. Ben ne yapıyorum diyor. Ben mesela bir yere geliyor, ben ne yapıyorum diyorum. Yani bir şey oluyor, yapmadı, hiç yapmadığın hareketleri yapabiliyorsun o an. Ve o bugün defalarca ne yapıyorum, ben bunlara alışkın değilim. Ben de diyorum ben ne yapıyorum, bunlara alışkın değilim. Yani o kendi hayatına odaklanmış, hedeflerine odaklanmış. Hani ben onun hayatında yer yoktu yani, planında yoktu. Benim için de aynısı. Yani planında yok, anladın mı?
Anladım.
Serenay'la Berna Keklikler'in sohbeti diğer kızların dikkatini çekiyor yine.
İçeride dönen muhabbetler gerçekten gülünesi yani tostu yapana kadar tahammül edemedim.
İçeride dönen değil, benim ilk gördüğüm sahne enteresan yani.
Sırf aynı konular açılıp konuşulup saçma sapan yerlere çekmesinler diye ağzımı açmadım. Yok. Bundan sonra şuna karar verdim diyor. İşte bana bir laf sokana ben on sokacağım, bana bir gelene ben on gideceğim bilmem ne falan filan. Sen de böyle yap diyor Berna'ya. Berna da diyor ki işte ben öyle yapamıyorum, beni üzeni ben üzemiyorum kasıtlı olarak falan. O da, o da öyle diyor. O kadar saçma sapan bir muhabbet dönüyor ki tahammül edemedim yani tostumu yapana kadar.
Oba. Oğlum aynı çamaşır suyuyla temizlenir miydi ya?
Daha da kötü oldu.
Oğlum Filiz var ya görse şu an bizi.
Oğlum Filiz bu çamaşır suyunu aynaya değdiğini görse Filiz şey yapar zaten. Diskalifiye olurdu.
İki, üç, dört.